Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Safari tarayıcısı açılmıyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Safari çalışmıyorsa sorun yazılım güncellemesinden sonra da devam ederse Safari ön belleğini ve e, geçmişini temizlemeye deneyin. Safari açılmıyorsa yazılım güncellemesi yapın. Yazılım güncellemesi işe yaramadıysa, Safari hala açılmıyorsa e, tarayıcı ön belleğini, tarayıcı geçmişini temizlemekle devam edin. Tüm bunları yaptığınız takdirde Safari'nin açılmama ve çalışmama probleminden kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.